Evet, kolay gelsin. Sağ olun başkanım.
Bravo. Lean forward. Bravo, Darko. Lean forward. Hadi. Bravo. Time. Let's go. Bravo arkadaşlar. Yes, Susu. Yeah, time. Go. Go. Bravo guys. Yeah, go deep squat. Squat. Bravo arkadaşlar. So, come here from the left. And tempo, okay? Don't start early. Okay, let's go first place. Let's go. Come on, Suso. Yes, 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 yes. Bravo guys. Let's go. Bravo. Come together. Nefeslen. Şimdi yine solda başlayacağım. I'm gonna start on the left. Start on the left. And go from here. Okay. Yes. Ready? Let's go. Arka Serdar. Bravo guys. Yes, come together. Be in the middle at the same time. Come on guys. Work together. Bravo. Bravo Darko. Bravo. Bravo Serdar. Yes, yes. Watch your friend. Watch your friend. Watch your friend. Yes. Harika. Yes Joe. Bravo. Bravo guys.
Fenerbahçe karşısında istemediğimiz bir sonuç aldık. Ee, kazanmaya yakın olan taraftık. Dün de zaten maçtan sonra e, gerekli değerlendirmeleri yaptık teknik olarak. E, iyi oynadığımız, iyi mücadele ettiğimiz bir maçtı. Ama en nihayetinde e, şanssız bir şekilde maçı kaybettik. E, tabii e, bundan dolayı üzgünüz ama bunu artık geride bırakmak lazım. Çünkü e, çok da önemli bir Beşiktaş maçımız var. E, bugünle beraber çalışmalarımız da başladı. Beşiktaş maçı bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü kupada da yolumuza devam etmek istiyoruz. Çok belirleyici bir maç olacak Perşembe günkü maç. Beşiktaş önemli oyunculara sahip bir takım. Dolayısıyla da bizi gerçekten zorlu bir mücadele bekliyor. Kendi sahamızda, kendi stadımızda seyircimizle beraber avantajlı bir skor almak istiyoruz. İnşallah da bunu başarırız. Amacımız o. Aslında dün buna benzer bir soru geldi bana. Tabii biz de görüntüleri bilmiyorduk. Hemen maçtan sonra e, görüntüler hemen elimize ulaşmıyor tabii ama e, tabii bu tür hareketleri tasvip etmemiz mümkün değil. E, özellikle Skriniar'ın yapmış olduğu hareket e, ahlak sınırlarını aşan bir hareket. E, bu e, kabul edilemez bir şey bence. Özellikle bizim ülkemizde bu tür hareketler e, hiç hoş karşılanmıyor. E, tabii Bu oyuncuların hangi takımın formasını giydiği fark etmeksizin konuşuyorum ben. Dün bizim başımıza geldiği için e, Kocaelispor taraftarı büyük bir camia, otuz beş bin insan, e, karşılarında bu hareketi yapmak tabii ki kabul edilemez bir durum. E, bu bir saygısızlıktı, açık şekilde söyleyebilirim. E, keza Alvarez'in yapmış olduğu hareket de e, tahrik edici bir hareketti. Hakem e, Karol'e sarı kart verip onu pas geçmesi. E, tabii hakemlerle ilgili çok fazla bir şey söylemiyorum. Çünkü hata yapabilirler. E, saha içinde vermiş olduğu kararlara e, alışığız. Bazen e, lehte ya da aleyhte olabiliyor ki bizde genelde aleyhte oluyor ama e, dün yapmış olduğu e, hareketlerden sonra verilen kararlar e, bence hakemler adına utanç vericiydi. Çünkü e, maçtan sonra e, görüntüleri izledikten sonra e, utanmalı bence. E, buna vesile olan hakemler, bunu söyleyebilirim.
Yani kupa e, hem kulübümüzün hem e, hocamızın ve bizlerin e, düşüncesi kupada iddialı olmak. E, böyle bir e, Fenerbahçe mağlubiyetinin ardından da üç gün sonra Beşiktaş'la içeride oynayacak olmamız e, ve iddialı olmak istediğimiz bir kulvarda oyn- oynayacak olmamız aslında bizim için bir avantaj. E, içeride çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Biz de e, bir önce bu, bu maçı unutup e, kupada iddialı olduğumuzu tekrar e, herkese göstermek istiyoruz. İnşallah Beşiktaş maçını içeride kazanıp yolumuza kupada da devam etmek istiyoruz, son maçı da oynayıp. Ee, dediğim gibi inşallah gidebildiğimiz yere kadar kupada gideceğiz. Evet, biz de maçın içine fark edemedik. Ee, ben sadece e, alkış olayını gördüm Skriniar'ın ve hakeme de söyledim tahrik ediyor diye. E, maalesef maçtan sonra çok daha vahimini gördük e, şeyde, videolarda. Yani bu gerçekten olmaması gereken bir şey. Herkesin e, herkese biz diyoruz ki çoluğunuzla çocuğunuzla maça gelin. Herkesin ailesi var. Bu tarz hareketler ne kendisine yakıştırdım ne camiasına yakıştırdım. Maalesef olmaması gereken bir hareketti ve bunun karşılığı da olmadı maalesef. Ee, bu tarz hareketler dediğim gibi arkasına durulacak e, hareketler de değil. Camialar oyuncuların arkasına durur ama bu tarz hareketlerde eminim ki Fenerbahçe camiası da e, onun yaptığının yanlış olduğunu dile getirmiştir kendisine. E, biz Müslüman bir ülkeyiz. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde zaten yapılmaması gerekiyor. E, o tribüne çoluk geliyor, çocuk geliyor, herkesin ailesi var. E, ben dediğim gibi hem kendisine yakıştıramadım hem de camiasına.